Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarıma neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve özel fal bakımı için Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Ve tabii ki niyetime abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarımı dahil ediyorum. İnşallah bu fincanın içinden çıkan bütün güzellikler sizleri tez zamanda bulur. Tez zaman kahve falınız şu an itibariyle başladı. Hemen niyetimize fincanımızı açıyoruz. Şöyle gösterelim. Şu fincanımızın içi şöyle sizler de görün. Yani yaşadığınız karışık durumlar. Birden fazla yaşadığınız karışık durum var. Yani bunları çözmeye çalıştıkça inanın kendinizi ifade etmekte bazen o kadar zorlanıyorsunuz ki haklı olduğunuzu biliyorsunuz. Ve haklı olduğunuzu bile bile kendinizi ispatlamak zorunda kalmak sizin en çok gücünüze giden şeylerden bir tanesi. Yani o onu demiş, bu bunu demiş. Demediğinizi biliyorsunuz, haklı olduğunuzu biliyorsunuz. Ama artık insanlar yani böyle öküzün altında buzağı arıyorlar ya, gerçekten o duruma gelmişler. Siz de kendinizi resmen ifade ederken e, yorgun bir hal almışsınız arkadaşlarım. Yorulurken düşüncelerinize, yani bu sizin aslında tüm gününüzü öldürüyor, biliyor musunuz? Yani hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz çünkü kafanız hep böyle bir açıklama gereğinde ya, bir açıklama hissiyatı var içinizde. Bunu açıklayana kadar da zaman geçiyor ve kendinizi o gün yapmanız gereken işlere tam konsantre edemiyorsunuz gibi geldi arkadaşlarım. Ama bu durum düzelecek. Yani hak var, hukuk var, Allah'ın adaleti zaten şaşmıyor. E, bugün olmazsa yarın zaten e, sizin ne kadar çok haklı olduğunuz ispatlanacak ve kanıtlanacak. Yani bazen de görünen köy kılavuz istemiyor arkadaşlarım. Yapılan şeyler var, gözle görülen şeyler var. İnsanlar istediğini söylesinler. Siz yine hayatınıza devam edin. Bildiğiniz gibi, istediğiniz gibi arkadaşlarım. Şimdi şurada iki tane kadın ve bu iki kadının e, kafasının üzerinde iki tane tepsi. E, sanki böyle mübareğe gidiyorlarmış gibi. Sanki böyle nişan söz olmuş ya da olacak, mübareğe gideceklermiş gibi. E, sanki bu tepsilerde de o eve gideceği e, hediyeler olduğunu görüyorum arkadaşlarım. Yani e, şöyle, Bu yakın bir zamanda olacak arkadaşlar. Yani mübarek, yani asker gelişi olabilir e, ya da uzaktan gelen bir kişinin dön- dönüşü olabilir. E, her şey olabilir ama bu bir göz aydınlığı mübareği. E, sadece eli boş gidilmemesi için götürülecek şeyler böyle tepsi tepsi arkadaşlar. İki kadının üstünde sanki e, iki kafasında tepsi var. E, ve bu haneye giriş yaptıkları gözüküyor. Şimdi burası çok güzel çıkmış. Resmen Nevşehir'de böyle o balonlar var ya, muhteşem görüntüsüyle, e, binmesiyle, izlemesiyle keyif aldığımız, e, vallahi çok güzel çıkmış. E, şimdi bu balonların buraya, yani sizin bir hayaliniz var. Bu hayaliniz size belki gökyüzünde çok uzak gelebilir. Ama bu hayalinizin ben size yakın olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. E, çünkü gitgide yaklaştığınızı görüyorum bu balonlara. Yani bir bakmışsınız ki elinden tutuvermişsiniz. Ama aklınızdaki kişiyle de alakalı bu belirsizlikler sizi yıpratmıyor da değil. Ne yalan söyleyeyim. Yani bu belirsizlik, o kişinin işte e, bahaneleri e, ya da onu bunu bahane etmesi e, ya da tam anlamıyla sizi arka plana atması, geri plana atması. E, şu anda tabii ki sizin aklınızda da, yani şundan eminsiniz, bazen emin oluyorsunuz. Hani hayatında kimse yoktur. Bana çünkü e, yeterli bir açıklama yaptı. Yani beni ikna etti onun açıklaması diyebildiğiniz durumlar da var. Ama aile faktörü girdiğinde ya da yaş olarak eğer küçükse e, siz belki çok büyük hayallere girdiniz o kişiyle alakalı. Ama o yaşı küçük olabilir. Ailesi daha erken olduğunu düşünebilir. Tabii ki ailesini e, çiğneyip de böyle bir şeye imza atmayacaktır. Yani bunu sakın unutmayın. E, ama ne olursa olsun e, yaşadığınız her şeyden bugünlerde aldığınız bir keyifsizlik var. Yani ağzınızın tuzu yok, ağzınızın tadı tuzu yok. Böyle bir keyifsizlik seziyorsunuz ve bu keyifsizlikte de tabii ki kimseyi hani bu derdinize, sıkıntınıza dahil ve ortak etmek istemiyorsunuz. Şu anda yaşadığınız durum tam da bundan ibaret arkadaşlarım. Şimdi e, burada e, güncel bir sıkıntınız yok. Fakat bu güncel sıkıntı dediğim, yani ansızın yarın ne olacağı tabii ki belli olmuyor. Ufak tefek sağlık problemleri yaşayacaksınız siz ve ailenin dışındaki kişiler de. Ama sizi mumla arayan birisi var. Bakın inanın buna. Sanki o mumun içindeki ateş yanıyor yanıyor ama bu kişi sizi asla aklından çıkartamıyor. Yani size mum gibi eriyen birisi var. Bunu belki dile getirmiyor. Şımaracaksınız ya da böyle e, hani e, onu bir şey ya da kendinizi bir şey zannedeceksiniz diye bunu yapmıyor olabilir. Ama sizi gerçekten hani gelen gideni aratır diye bir şey var ya, bu kişi sizi gerçekten mumla arar olmuş arkadaşlarım. E, e tabii ki aramaya da devam etsin. Yani gelen gideni her zaman aratıyor. iki iki daha dört. E, bundan zaten hiç şüphemiz yok. Önemli olan elindeyken e, elindeki kişinin kıymetini bilmek. Senin yanındayken. O senden gittikten sonra ya da sen ondan gittikten sonra, yani geçmiş olsun. Mumla değil, e, başka şeyle de arasa, fenerle de arasa olmuyor bu işler. Eskisi gibi olmuyor. Ama e, gerçekten sizin için eriyip bitiyor. Bunu çok dile getirmiyor olabilir.
E, ama mum gibi eriyen birisi var arkadaşlarım. Ve bu bir erkek sevgili bayan takipçilerim. Şimdi hmm, bakın burada e, bir, bir kadın üçe bölünmüş resmen. Yani okul onda, iş onda, ev onda, e, parça pinçik olmuş resmen. E, ve bu kişinin aklında deli sorular, kalbi yorgun, ayakları başka yere gidiyor. Yani nereden bakarsan bakayım aslında bu kadın üç parçaya bölünmüş ve hayatın bu akışında her şeye yetişmeye çalışıyor. Yorgun bir kadın. O kadar çok dinlenmeye ihtiyacı var ki ve bu kişinin hayatına daha önce evlenmiş, boşanmış bir kişi girecek. E, çocuğu var mı yok mu bilemiyorum ama e, şu anda karşısındaki hayatına girecek olan kişi e, evlenmiş, boşanmış görüküyor. Yani bekar. E, ama belki bu sizin hayatınıza renk katacak kişidir. Belki nefes alacağınız ya da huzuru bulacağınız, rahat edeceğiniz kişidir. Yani her şey olabilir. E, çünkü e, artık o da bazı şeyleri yaşadığına göre karşınızdaki kişi, onun da istediği bir parça huzur ve mutluluktur belki. İnşallah birlikte çok mutlu olacağınız günlere e, gidersiniz birlikte. Ve siz bununla resmi bir kuruluşta karşılaşacaksınız. Yani resmi bir dairede belki siz de çalışıyor olabilirsiniz ya da karşı taraf çalışıyor olabilir. E, ve o çalışırken ya da siz çalışırken o da oraya bir işi için gelecek ya da siz gideceksiniz. Yani tamamen resmi bir kurumda çalıştığı gözüküyor arkadaşlarım. Şimdi burası, oh nasıl uçuyorsunuz havalara. Neden peki? Şimdi ona bakalım. Neden? Yani e, bugüne kadar ayrıldığım kişiye hem hep ben mesaj attım, hep ben aradım, sordum. Artık ben ondan bekliyorum diyorsunuz ve haklısınız da. E, bence de öyle yapmalısınız. Yani karşı tarafın bazı şeyleri kestirip atması e, sizden bir şeyler beklediği anlamını taşır mı bilemem. Ama sizin de ondan bir şeyler beklediğiniz aşikar. Yani bekliyorsunuz, açık açık bekliyorsunuz. E, ama tabii ki bunun gelişi uzayabilir. E, ama o kişinin aklında olduğunuzu söyleyebilirim. Yani sizi tamamen böyle hani e, söküp atmamış ya da böyle atıp da bir yere gömmemiş, üstünü açmamak üzere. E, her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Her şeye hazırlıklı olun arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. İnşallah güzel güzel şeyler çıkar. Şu da tabağımız, şöyle gösterelim. Vallahi e, tabağımız. Tabağımızda şöyle bir durum var arkadaşlar. Hemen onu söyleyelim. E, sanki böyle çok yüksek bir tepe. Bu yüksek tepenin üstünde sadece siz görünüyorsunuz. Etrafınız ne kadar çok kalabalık olmasına rağmen tek başınıza görünüyorsunuz. Yani ara ara diyorsunuz ki insanlara, hani bana bir fırsat verin de e, ben de bir nefes alayım ya, bir kendime geleyim. Aslında bunu söylüyorsunuz. Fakat insanlar sizi ya çok sevdikleri için ya da gerçekten çok bunaltmak istedikleri için bir türlü sizi yalnız bırakmıyorlar. Hanenizin içinde çok aşırı bir kalabalık var.
Yani aşırı kalabalık neden olur? Çok hasta olan birisi vardır ya da vefat eden birisi vardır ya da e, mutluluktan özel bir gündür. O yüzden kalabalık olur. Ama böyle tabii ki ufak söylemlerde çok böyle aşırı kalabalıktan e, olmaz. Ufak söylemlerde, tartışmalarda e, olmaz. Ama e, bu sizinkisi birazcık sıkıntılı bir şeymiş gibi geldi bana. Yani sıkıntılı bir kalabalıkmış gibi geldi. E, ama e, tabii ki e, sizinle bir bağlantısı var mı? Bağlantısı olabilir ama birebir sizinle alakası olmayabilir arkadaşlarım. E, ve burada bir sayısı yani on bir yirmi bir ya da bir Şubat. Bugüne kadar özel günleriniz var mı bilemiyorum. Doğum günü, tanışma günü, evlilik yıl dönümü, yani buna benzer durumlarda o beklediğiniz, çok istediğiniz hediyeyi sevdiğiniz kişi size armağan edecek. E, bunu da hemen söyleyelim. Birli tarihlerde on bir, yirmi bir ya da ayın biri gibi tarihlerde, yani içinde muhakkak bir sayısı geçecek ya da on biri. E, bu tarihlerde e, size o istediğiniz hediye sevdiğiniz kişi tarafından hediye edilecek. Hadi bakalım, dileğinizle alakalı da vallahi kuş olup uçmayı istiyorsunuz. Yani kuş olup uçmak ve o kişinin yanına böyle pat diye uçmak istiyorsunuz, konmak istiyorsunuz. O kişi de sizi e, bekliyor diyemeyeceğim. Yani açmış kollarını sizi böyle bir hevesle bekliyor diyemeyeceğim. Çünkü sevdiğiniz kişinin e, bazı uğraşları var bugünlerde. Bu uğraşlara o kadar fazla dalmış ki inanın hani kim geldi kim gitti, inanın bunları düşünemeyecek boyutta. Tamamen bir noktaya odaklı devam ediyor şu anda. Yani kendinizi ona hatırlatmazsanız o size e, mümkün mertebe yakın bir zamanda geriye dönüş sağlamaz. Kendinizi ufaktan ufağa her zaman hatırlatın arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.